Kanuni Sultan Süleyman, muhteşem bir padişah. Bu Topkapı Sarayı'nın bahçesinde karıncalar ağaçları <laughs> istila etmiş. Şimdi bu karıncaları oradan def etmek istiyor. Ve dönemin Şeyhülislam'ı Ebu Suud Efendi'ye onu soruyor. Ama bir şiir şeklinde soruyor. Diyor ki, dırahta ger ziyan etse karınca, günahı var mıdır anı kırınca? Yani eğer karınca ağaca zarar veriyorsa o karıncayı yok etmenin bir günahı var mıdır diye soruyor. O Ebu Suud Efendi de Şeyhülislam'dır. O da şiirle cevap veriyor. Ama ne kadar letafetli, ne kadar zarif bir şekilde. Ama cevaba dikkat edelim. Kimdir başında? Dönemin ve dünyanın bir padişahı olan, dünyanın adeta hükümdarı olan Kanuni Sultan Süleyman var. Şu karıncaya bir zarar versek onun bir günahı olur mu dediği zaman Ebu Suud Efendi der ki, yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Ya bu hükümdardır, padişahtır, ben onun gönlünü alırım, kır bir şey olmaz demedi böyle. Neyse cevap onu verdi. Demek ki karınca hakkını alır, karınca hakkını alacak. Sadece tarihte yaşayanların hakkını almayacak. Bugün bizler de karıncaya zarar verirsek, haşerata zarar verirsek, börtü böceğe zarar verirsek, karınca bizim de hakkımızı alacak. Bahçedeki karınca hakkını alacak, tarladaki karınca hakkını alacak. O anız yakanlar, börtü böceği yakanlar, acımasızca yakanlar, ahiretinizi yakıyorsunuz, o karınca hakkını alacak. Bunu bilmek lazım. Canlı canlı yakıyorlar. Anız yakılması ne kadar muazzam, böyle çok kötü, çok vahşi bir işlem. Ama maalesef 3-5 kuruşun hesabını yaparak tarladaki bulunan börtü böceği, toprağın altında kim var kim yok bilemeden onları canlı canlı yakıyoruz da bir merhametsizlik, zerre kadar bir acıma hissi duymuyoruz. Bu haramdır, günahtır. Canlı canlı yakmak. Ve anız yakanlar kendilerini yakar. Anızı ateşe verenler kabirlerini ateşe doldururlar. Ve canlı canlı böcekleri, haşeratı yakanların bu tavrı hiçbir vicdansızlığa, hiçbir insanlığa sığmaz. Hatta hiçbir günahı olmasa da bu anız yakanların sadece bu yaptıkları bu fiilden dolayı ahirette perişan olmalarına yeter de artar bile. Canlı canlı o hayvanları yakmak ne demek? Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cami ve namaz eksenli bir hayatta bizleri bundan koruyor. Namaz kılan anız yakmaz, camiye gelen anız yakmaz, Müslüman olan anız yakmaz ve ben insanım diyen canlı canlı börtü böceği yakmaz. Çünkü Allah bunu yasaklamıştır. Ama şöyle düşünüyorsak, ya cami başka, orası başka. Bakınız, Hazreti Ebu Bekir dedi ki bir gün, Mal cimrilerde olduğu zaman, silah da korkaklarda olduğu zaman, yetki de zayıflarda, beceriksiz insanlarda olduğu zaman, iman da yani dini yaşamak da sadece camilerde olduğu zaman artık işler bozulur, her şey alt üst olur. İmanı sokaklara taşıyacağız. İmanımız, dinimizi evde yaşayacağız, sokakta yaşayacağız, tarlada yaşayacağız, bahçede yaşayacağız. Düğünümüzde, eğlencemizde hep dinimize göre hareket etmiş olacağız. Yoksa camide sadece dini yaşamak kolay ama tarla başında da Müslümanız, Allah'a yaptıklarımızdan hesap vereceğiz. Bunu unutmamalıyız. Rabbimiz cümlemizi cami eksenli bir şekilde hayat yaşayanlardan eylesin.